Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çıkarma işlemi nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Hem yan yana çıkarma işlemi hem de alt alta çıkarma işlemleri yapacağız. Haydi bakalım nasıl yapıyoruz? Benimle birlikte soruları çözmeye çalışın. Birinci sorumuz dokuz eksi beş. Şöyle düşünün, dokuz balonumuz var, beş tanesi patlamış. Geriye kaç balon kalmış? Veya dokuz tane kurabiyemiz vardı, beş tanesini yedik, geriye ne kadar kurabiye kalır? Çıkarma işlemi yaptığımızda sayımız azalacak. dokuzdan daha küçük bir sayı çıkacak cevabımız. dokuz eksi beş eşittir kaç olacak bakalım. dokuzdan beşi çıkartalım. Şöyle yapalım. Nasıl yapabiliriz? İki türlü yapabiliriz. dokuz çizgi çizeriz. dokuz çizgi çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kalemimiz vardı. Biz beş tanesini arkadaşlarımıza verdik. bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesi gitti. Geriye kaç kalem kaldı? Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Geriye kaç kalem kalmış? dört kalem kalmış. Başka nasıl yapabiliriz? Çıkarma işlemini geriye sayarak da yapabiliriz. dokuzdan beş sayı geriye sayarak yapabiliriz. Bir de öyle yapalım. Ne yapıyoruz? Toplama işleminde yaptığımız gibi dokuz aklımızda, beş parmağımızı kaldırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. dokuzdan geriye sayarak dokuzdan beş çıkardığımızda dört kaldığını göreceksiniz. dokuz aklımızda, geriye doğru sayalım. dokuzdan bir çıkardık. sekiz, yedi, altı, beş, dört. dokuzdan beş geriye saydığımızda sonucumuz kaç çıktı? dört çıktı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. dokuzdan beş çıktığında kaç kaldı? dört kaldı. Sıradaki sayımızı yapalım. on birden ikiyi çıkaracağız. İsterseniz on bir çizgi çizin, iki tanesini çıkarın. İsterseniz on birden iki tane geriye sayın. O daha kolay aslında. on bir aklımızdaki sayı. İki parmağımızı kaldırıyoruz. İki parmağınızı kaldırın havaya. on bir aklımızda, on bir. Geriye doğru sayıyoruz. bir çıkardık, on kaldı. on bir, on. yirmiden geriye saymayı mutlaka öğrenmeniz lazım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu şekilde çok hızlı saymanız lazım çıkarmayı kolay yapmak için. Ne dedik? on bir aklımızda, geriye sayıyoruz. on bir, on, dokuz. on birden ikiyi çıkardık. Kaç kaldı? dokuz kaldı.
ondan sıfır çıkaracağız. on tane balonumuz var. sıfır tane balonumuz patladı. Yani hiç balonumuz patlamadı. Geriye ne kadar balon kalır? Yine on balon kalır. on kurabiye var. sıfır tanesini yedik. Yani hiç yemedik. Geriye yine on kurabiyemiz kalmış olur. on beşten üçü çıkaracağız. Haydi üç parmak havaya. Kaldırın üç parmağınızı havaya. bir, iki, üç. üç parmağımızı havaya kaldırdık ve on beşten geriye doğru sayıyoruz. on beş aklımızda. on beş, on dört, on üç, on iki. on beşten üç çıkardığımızda kaç kaldı? on iki. dörtten dört çıkartacağız. dört parmağımızı havaya kaldıralım. bir, iki, üç, dört. dörtten geriye sayıyoruz. dört, üç, iki, bir, sıfır. dörtten dört çıktığında sıfır kalır. Şöyle düşünün. dört tane kurabiyeniz var. dört tanesini de yediniz. Geriye hiç kurabiyeniz kalmaz. Bu da sıfır demektir. on altıdan dokuz çıkaracağız. Kaç parmağımızı kaldırıyoruz? dokuz. Haydi dokuz parmak havaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz parmağı havaya kaldırdık. on altı aklımızda. on altıdan geriye sayıyoruz. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. on altıdan dokuz çıktığında yedi kalır. altıdan bir çıkaracağız. Bir parmağınızı havaya kaldırın. altı aklımızda. altı, beş. altıdan bir çıkardığımızda beş kaldı. on ikiden yedi çıkaralım. Kaç parmağımızı havaya kaldırıyoruz? yedi. Kaldırın yedi parmağınızı havaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi parmağımızı havaya kaldırdık. Ne yapıyoruz? on ikiden geriye sayıyoruz. on iki aklımızda. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. on ikiden yedi geriye saydığımızda geriye beş kaldı. Şimdi de alt alta çıkarma işlemlerini yapalım. Yine aslında aynı şekilde yapacağız. Birinci sayıyı aklımızda tutacağız. on. üç parmağımızı kaldıracağız. bir, iki, üç. ondan geriye sayacağız. on aklımızda. on. bir çıktı dokuz. bir çıktı sekiz. Bir daha çıktı yedi. Şöyle tekrar yapalım. on, dokuz, sekiz, yedi. ondan üç çıktığında kaç kaldı? yedi. dokuzdan sıfır çıkaracağız. Bunu artık yapmanıza gerek yok. Düşünün, dokuz tane kurabiye var. sıfır tanesini yedik, yani hiç yemedik. Geriye yine dokuz kurabiye kalır.
on sekizden dördü çıkartıyoruz. Hemen dört parmağımızı kaldıralım. on sekiz aklımızda. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. on sekizden dört çıktı, on dört kaldı. yirmiden beş çıkarıyoruz. beş parmağı havaya kaldırın. beş parmağımızı kaldırdık. yirmi aklımızda. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş. Çıkarma işleminde geriye doğru sayıyoruz. Çünkü sayımız azalıyor çıkarma işleminde. on altıdan sekiz çıkaracağız. Kaç parmağı kaldırıyoruz? sekiz. Haydi parmakları havaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi çıkartarak sayalım. on altı aklımızda. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. on altıdan sekiz çıkardığımızda sekiz kaldı. beşten dört çıkartacağız. dört parmağımızı kaldıralım. beşten geriye sayıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir. beşten dört çıktı, bir kaldı. yediden yediyi çıkaracağız. Bunu da saymamıza gerek yok. yedi kurabiyemiz var. yedisini de yersek tabakta kaç kurabiye kalır? Hiç kurabiye kalmaz. O zaman bu da sıfır demek olur. Evet, sıradaki sorumuz da size gelsin. on birden dokuz çıkarsa kaç kalır? on bir kurabiyemiz var. dokuz tanesini yedik. Geriye kaç kurabiye kaldı? Cevabınızı yorumlara yazın. Bakalım çıkarma işlemini kimler anlamış? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.